Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için temizlik ürünlerini çekmek istedim. Bir de güncel fiyatlarını tabii ki bakalım ne gibi fiyatlarda ne gibi değişiklikler olmuş. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle alo beyaz ve renkliler için altı kiloluk. Ee, bunun fiyatı yetmiş altı lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Alomatik. Bir diğer ürün ise Per, Peros markasının sekiz kiloluk deterjanı var. Göz alıcı beyazlık olarak geçiyor. Ee, bir de şöyle renkliler olanı var. Şöyle göstereyim. Ee, bu da sekiz kilo. Fiyatları ise seksen üç lira arkadaşlar. Burada ise şöyle artmatik var. Bunun da e, bu beyaz olan arkadaşlar. Bir de böyle e, renkliler için olanı var. Bunların da fiyatları yetmiş üç lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. sekiz kilo. Artmatik var. Toz deterjan beş kilo. Bunun fiyatı ise elli üç lira arkadaşlar. Ee, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bilmatik var. otuz üç yıkama. Bunun fiyatı ise beş kilo. Fiyatı altmış lira arkadaşlar. Bir diğer ürün ise şöyle Omo'nun renkliler için olanı var. Bir de beyazlar için. Bunlar her biri şöyle beyazını da göstereyim sizlere. Her biri beş kilo. Bunların da fiyatları altmış sekiz lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Burada ise Bormatik var. Şöyle bir göstereyim bu renkliler için, bir de beyazlar için var. Şu anda onu göremedim. dört kilo bunlarda. E, fiyatları ise otuz altı lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Omo toz deterjan var. Bunlar da bir buçuk kilo. Bunlar da aynı şekilde beyaz ve renkliler için. E, bunların fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Burada ise şöyle e, Bingo Soft yumuşatıcı var. Bunun fiyatı otuz dokuz lira. bir sekiz litrelik arkadaşlar. Bir diğer ürün ise şöyle Vinish leke çıkarıcı var. Pardon, e, bu üç litreymiş. Yumuş üç litrelik e, Bingo Soft leke çıkarıcı, şöyle göstereyim. Bu da bin sekiz yüz litrelik arkadaşlar. Ee, onun fiyatı ise otuz dokuz lira. Bingo'nun ise otuz altı lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan. Burada ise şöyle Bulut Ekstra parfüm serisi var. Konsantre yumuşatıcı. Ee, bunlar bir buçuk milimlik. Fiyatı yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Bir de böyle Gizem bahçesi var. Ee, iki çeşit var tabii ki. Burada ise şöyle göstereyim size, Yumuş Ekstra'nın konsantre yumuşatıcısı var. Bunlar da bin kırk dört litrelik. Bunların fiyatları ise otuz sekiz lira elli kuruş arkadaşlar.
Burada bakalım. Ee, burada ise arkadaşlar Bulut Ekstra var. Bunlar da bir litrelik, fiyatları on üç lira arkadaşlar. Bu da pembe düşler olarak geçiyor. Burada ise şöyle konsantre yumuşatıcı. Bu da Bulut Ekstra. Bu da İnci serisi tutkusu. Bir de burada ise şöyle göstereyim sizlere. İnci, gün ışığı. Bunlar da bir buçuk litrelik. Bunların fiyatı yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle yeni Yumoş deterjan var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu üç litre. Bunun da fiyatı kırk iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bir de böyle renkli dokular için, şöyle renkliler için. Bunlar yeni çıkmış. Bunların da fiyatları kırk iki lira elli kuruş. Perwoll var arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da sizlere. Şöyle göstereyim. Ee, bunlar da üç litrelik, fiyatları kırk beş lira arkadaşlar. Burada ise şöyle yenileme ve onarma. Bu da e, renkliler için. Bunun da fiyatı üç litrelik kırk beş lira arkadaşlar. Perwoll'un şöyle yünü narinler için olanı var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Bu dört litre oluyor arkadaşlar. Ee, bunun da fiyatı elli beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Rinso'nun var. Bu kömür siyahı. Bir de aloe veralı var. Ee, bunlar her biri üç litrelik, fiyatları kırk beş lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Güldal'ın çamaşır suyu var. Şu, e, bunlar da üç litrelik arkadaşlar. Fiyatı yirmi dört lira yirmi beş kuruş. Güldal Ultra çamaşır suyu var. Tabi bunun çam sakızı olanı da var. Bir de bu da e, limonlu kokusu arkadaşlar. Bunlar bir yirmi beş litre milimlik. Fiyatları on iki lira e, elli kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. E, plastik çatal ve kaşıklar var. Onları da şöyle göstereyim. Burada kaşıklar var sadece. Evet. Bir de çatallar var. Onlu olarak. Bunların da fiyatları beş lira arkadaşlar. Kağıt tabaklar var. Şöyle sade. Bunların da fiyatları dokuz lira. Burada Delta'nın sinek kıran var. Ee, bu da on yedi lira arkadaşlar. Burada ise şöyle plastik tabak ve bardaklar var. Şöyle gri olanı bardak. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Ee, bunların da fiyatı dört buçuk T L arkadaşlar. Böyle bir de kaseleri var. Tabii grisi de aynı şekilde. Bir de e, böyle tabakları da var arkadaşlar. Plastik tabaklar. Piknik için gayet güzel. Bunların fiyatları ise e, dört buçuk T L. Burada ise şöyle kağıt bardaklar var. yirmi adet var içinde. Fiyatları altı lira yetmiş beş kuruş. Burada ise şöyle led ampuller var. Power Cane olarak geçiyor. E, dokuz voltluk. Fiyatları on dört lira.
Ee, burada ise Pro, Prodex e, pişirme kağıtları var. on altı adet var içinde. Fiyatı sekiz lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Streç var. Powertex Streç elli metrelik. Bunun fiyatı ise on lira arkadaşlar. Bakalım başka ne varmış. Evet. Bir de buzdolabı poşetleri var. Bunlar da yüz adet var içinde. Fiyatı dokuz lira elli kuruş. Bir diğer ürün ise şöyle Domestos çamaşır suyu var. Bu da aynı şekilde bin yirmi beş litrelik. Bunun da fiyatı yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Ee, bunu da şöyle göstereyim sizlere. Farklı olan mavi kutu olanı var. Ve şöyle mor olanı var arkadaşlar. Lavanta esintisi. Bir de bu çam, çam kokusudur. Bunların dediğim gibi fiyatları yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Ee, burada ise Güldağ yağ sökücü var. Ee, yetmiş beş milimlik. Bunun da fiyatı dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, Güldağ'ın başka bunlar da yağ sökücü Güldağ. Ee, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Ee, Aspero sarı güç var. Ee, bunlar da bir litrelik, fiyatları on sekiz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle Güleç aspirin var. Genel çok amaçlı genel temizlik var. Bunlar yetmiş beş milimlik. Fiyatları on, on bir lira elli kuruş arkadaşlar. Ee, burada ise mis sirke özlü kireç sökücü var. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunlar bir litrelik, fiyatları on bir lira elli kuruş. Güldağ'ın şöyle kireç ve pas sökücü var. Bunlar dokuz yüz gramlık. Bunların fiyatları yedi lira yetmiş beş kuruş. Burada ise şöyle Koratex büzgülü çöp torbaları var. Bu lavanta kokusu arkadaşlar. Bir de bu kokusuz olanı. Bakalım bir de e, farklı portakal kokusu var arkadaşlar. E, tabii farklı olanları da sizlere göstermek istiyorum. Fikir de olmuş olur sizlere de. Evet, üç kokusu var. on beş adet var içinde. Fiyatları da on beş lira arkadaşlar. Burada ise Protex'in çöp torbaları var. Bunlar da büyük boy oluyor. E, fi-, e, yirmi adet var içinde. Bunların da fiyatları on iki lira. Burada ise şöyle orta boy oluyor. Bunlar da otuz adet var içinde. Bunların da fiyatları on lira elli kuruş. Bir de böyle küçük boy oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar kırk adet var içinde. Fiyatları yedi lira elli kuruş. Burada ise şöyle lavabo açıcı var. üç paket var içinde arkadaşlar. Ee, bunlar da on bir lira yetmiş beş kuruş. Burada ise şöyle jel lavabo açıcı var. Bunlar da yetmiş beş milimlik, fiyatı on dört lira arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Burada ise şöyle banyo mutfak genel temizleyici var. Aksbiril'in e, bir litrelik bunlarda. Fiyatları on beş lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de böyle mutfak olanı var. Evet arkadaşlar, bir diğer isim bir krem gül ve manolya temizleyicisi var. Bunlar yetmiş beş milimlik. Ee, bunların fiyatları on lira arkadaşlar. Bir de böyle olan var. Bu da leylak. Bir bakalım. Ee, bir de şöyle limonlu olanı var arkadaşlar. Bu da amonyaklı. Bunların fiyatı on lira. Cif jel bahar temizliği ve beyaz sabun var. Şöyle yanında hediyesi. Bunların da fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Cif markasının şöyle temizleyici var. Bunlar beş yüz gramlı. Bu müge çiçeği. Bir de amonyaklı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları on üç lira yetmiş beş, yirmi beş kuruş arkadaşlar. Burada ise fibo, e, fiber, mikrofiber desenli bezler var. Bunlar üç adet var içinde. Fiyatları ise şöyle göstereyim, yirmi dört lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Ee, burada ise şöyle Farex'in şöyle mikrofiber temizlik bezleri var. Bunlar da üçlü. E, farklı renkleri var mı? Bir bakalım. Hepsi aynı renk hemen hemen. Bunların da fiyatları on altı lira on yedi lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada ise mikrofiber temizlik bezleri var. Bunlar da beş adet var içinde. Fiyatları otuz iki lira yetmiş beş kuruş. Burada ise şöyle göstereyim. Mikrofiber cam bezleri var. Şöyle göstereyim. Tabii bunların farklı renkleri de var. Şöyle. Bunlar da ikili oluyor. Bunların da fiyatları on bir lira yirmi beş, yetmiş beş kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle su bardakları var. Bunlar klasik iki yüz milimlik su bardakları altılı olarak. Ee, bunların da fiyatları on lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise şöyle çay bardakları var. Bunlar da altılı olarak fiyatları sekiz lira yetmiş beş kuruş. Borisikat e, temsiril bardaklar var. Şöyle göstereyim, bu ısıya dayanıklı. Bunların fiyatları on sekiz lira arkadaşlar. Burada ise şöyle Lav markasının cam kupa bardakları var. Bunlar da iki yüz yirmi beş cc'lik, fiyatları beş lira. Burada ise şöyle bambu çocuk çorapları var. Bunlar ikili oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları sekiz lira. Ee, burada kadın çoraplar var. Ee, bunlar da fiyatları yirmi lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim, bunlar da fiyatları yazmıyor ama şöyle göstereyim sizlere. Burada ise şöyle bambu erkek çorapları var. Gaya, bayağı yumuşak ve güzel. Bunlar da fiyatları on dört lira. Burada ise diz altı şöyle göstereyim çoraplar var ikili. Bunların da fiyatları sekiz lira arkadaşlar. Burada ise şöyle slip, atlet ve takım var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yirmi lira arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim. elli tane eldiven var. Lateks eldivenler. Bunlar elli adet var içinde. Bunların da fiyatları kırk altı lira. Şöyle göstereyim. S M var. Burada ise paslanmaz çelik ovalama telleri var. Bunların da fiyatları dokuz lira yetmiş beş kuruş. dört tane var içinde. Burada ise şöyle sihirli süngerler var. Farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle göstereyim sizlere. Bir de mor olanı. Bunların da fiyatları üç lira arkadaşlar. Şöyle geçelim şimdi de cam temizlik ve spreyleri var. Ee, bunlar da yetmiş beş milimlik. Bunların fiyatı on lira elli kuruş arkadaşlar. Burada ise Aks markasının yüzey temizleyicisi var. Bunlar bir buçuk litrelik, fiyatları on lira yetmiş beş kuruş. Aks markasının şöyle tem-, yüzey temizleyicisi var. Bunlar yetmiş beş milimlik, fiyatı dört buçuk lira. Burada ise oğuklu bulaşık süngerleri var. Bunlar da beş adet var içinde, fiyatı beş lira doksan kuruş, altı lira bir fiyatı var. Sarı bezler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. beş adet var içinde, fiyatı dokuz lira yetmiş beş kuruş. Fairy'nin şöyle bulaşık deterjanı var arkadaşlar. Bunlar altı yüz elli milimlik, fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Desto markasının e, sıvı bulaşık deterjanı var. Bunlar yetmiş beş milimlik arkadaşlar. Fiyatı on lira yetmiş beş kuruş. Şöyle farklı olanlar da var tabii ki. Şöyle göstereyim. Aloe veralı limon kokulusu var. Bunların da fiyatı dediğim gibi on lira yetmiş beş kuruş. Burada ise şöyle sıvı deterjanlar var. Ee, bunların fiyatını şöyle göremedim arkadaşlar ama e, şöyle sizlere bir göstereyim. Mis markası böyle ikili olarak satılıyor. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle silipler var üçlü olarak, fiyatları yirmi altı lira yetmiş beş kuruş. Arkadaşlar siyah bir de beyaz rengi bir de ten rengi var tabii ki. Burada ise şöyle atletler var bayan. E, siyah beyaz ve ten renginden oluşuyor. S'den M'ye kadar yirmi bir lira yetmiş beş kuruş. İp askılı böyle bayan atletler var. E, bunlar da S, L'den X L'e kadar fiyatları yirmi bir lira yetmiş beş kuruş. Böyle kaskole atletler var bayanlar için. S'den M'ye kadar bunlar da fiyatları yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle bayan atletler var. Kaşkole düğmeli.
Bunlar da e, L'den X large'a kadar fiyatı yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Burada ise şöyle sütyenler var. Dolgusuz kalpli. E, dolgulu olanlar da var. Tabii ki bunların da üç rengi var. Bunların da fiyatları seksenden doksan beşe kadar var. Fiyatları otuz dört lira yetmiş beş kuruş. Burada ise V C bloklar var. Domestos. E, Domestos'un tabii fiyatı yazmıyor arkadaşlar. Bunun var. Şöyle göstereyim sizlere. Tuvalet e, bloklar olarak V C blok olarak geçiyor. iki adet var içinde. Fiyatları on iki lira elli kuruş. Oda spreyleri var. üç yüz milimlik. Bunlarda e, pudra etkisi var. Bir de bahar tazeliği var arkadaşlar. Fiyatları yirmi lira. Burada ise şöyle oda kumaş temizleyiciler var. Bunlar dört yüz milimlik. Fiyatları on lira yetmiş beş kuruş. Bambu oda kokuları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bir de bu, bakalım böyle olanları da var tabii ki. Çubuklarıyla birlikte. Bunların da fiyatları yirmi lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.